Selamlar hepinize. 13.8 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Çok büyük bir yamamız yok aslında. Ama belli başlı değişiklikler var. Bunların hiçbirinin metayı direkt olarak değiştireceğini düşünmüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Yani MSI geldiği için özellikle pro sahneyi çok etkilemesin diye bazı değişiklikler var. Fakat bunların bazıları bence direkt olarak pro sahneyi de etkileyecek. Özellikle Poppy'nin onlardan biri olacağını düşünüyorum. Ama başlayalım. Aurelion Sol. Can büyüme oranı 5 düştü. Zırh büyüme oranı 0.3 düştü. Hiçbir önemi yok. Aurelion Sol'un bunlarla çünkü alakası yok. Oynanmaya devam edecektir. Ezreal taban saldırı gücü 2 arttı. Biraz koridor aşamasını rahatlatmak için yapılmış bir değişiklik ama bu da onu direkt olarak gönül rahatlığıyla seçeceğiniz şampiyonlardan biri değil. Ama oynanmayacak bir şampiyon da değil. Onu da söyleyeyim Ezreal için. Garen taban saldırı gücü 3 arttı. Taban zırhı 2 arttı. Bu da erken oyunda güçlendirecek şeylerden bir tanesi. Ama ya üst koridor metasında öncelik olur mu? Olmaz. Solo queue'da işinize yarar mı Garen oynuyorsanız? Yarar. Janna, W'nun hasarı arttı. E'nin kalkanının azalarak kaybolma süresi arttı. Şimdi bu olay asıl önemli. İkinci kısım yani. W'nun hasarı 10 arttı. Yetenek gücü oranı da %10 arttı. Bu hayatınızı çok değiştirmeyecektir. Belki biraz daha fazla AP kasmayı düşünebilirsiniz. Fakat kalkanının kaybolma süresi 1.25'ten 2.5'a çıktı. Bu da özellikle koridor aşamasında. Şimdi takas yaparken ya benzer şampiyonlarla şimdi Lulu mesela kalkan veriyor. Sonra o kalkanla beraber nişancınız rakibin üzerine koşabiliyor değil mi? Şimdi Janna'nınkiyle böyle bir şey yapamıyordunuz. Hasar geldiği zaman tutmanız gerekiyordu o kalkanla. Süresinin uzaması o yönde iyi bir buff. Daha çok takas yapabilir hale gelecektir bununla beraber. Jarvan saldırı gücü büyüme oranı 3.4'ten 3'e düştü. Q'sunun ejderha saldırısının taban hasarı 10 düştü her seviyede. Hiçbir şey olmayacaktır. Bu arada Jarvan pro sahneye Avrupa dışına tam giremedi. Bence oynanması gerekiyordu bu arada, onu söyleyeyim. Ama solo queue'da çok ciddi anlamda seçiliyordu ve her yerde seçiliyordu solo queue'da ve iyi jungler'lardan biriydi solo queue için. Oraya hedef alınmış bir nerf. Çok büyük değil ama özellikle erken oyununu çok etkileyecektir bence. Yani eşyası yokken 3 level'daki falan halini, 5 level'daki halini çok etkileyecektir. O dönemler için önemli bir nerf olabilir. Gelelim asıl solo queue'yu terörize edebilen şampiyona. Mavi Kayn'e bir nerf geldi ve yani yeterli bir nerf de değil, onu da söyleyeyim size. İlave hareket hızı gölge biçimine, yani mavi Kayn oldunuz, maviye dönüştünüz. Sonrasında E'nize gelen ilave hareket hızı %80'den %70'e düşüyor. Bekleme süresi de 8'den 10'a çıkıyor. Şimdi bekleme süresinin artması güzel, evet. Haritada çok rahatlıkla işte oradan oraya uçayım, buradan buraya kayayımı da engelliyor. Okey, bunların hepsi çok güzel ama Mavi Kayn'in şöyle bir problemi var. Daha önceden nerf yemişti hatırlıyorsanız Mavi Kayn ve üst üste birkaç tane yemişti. Sonra tekrardan buffladılar. Niye? Çünkü oynanmaz hale gelmişti. Niye oynanmaz hale getirilmişti? Çünkü aynı Talon gibiydi. Buradan geliyor, bu duvardan böyle sağdan geliyor. Vıjt, ortada tek atıyor, bu duvardan çıkıyor. Şimdi bu League of Legends için sağlıklı bir senaryo değil.
Bu onu engelliyor mu? Bu nerf. Engellemiyor. Çünkü gene tek atacak. 8 saniyede bir tek atmayacak, 10 saniyede bir tek atacak. Yani önceki nerflerinde pasiften gelen ekstra hasarı nerflemişlerdi ki nerflenmesi gereken yine oydu aslında. Pasifi, Kayn'in, mavi Kayn'in pasifi çok fazla ekstra hasar vurduruyor. Yani yeteneklerinizden daha fazla vurduğunu bile gördüm ben. O yüzden nerf oraya gelmeliydi. Gelmedi. Solo queue'da mavi Kayn oynayanlar varsa oynamaya devam edebilirsiniz. Hiç problem değil. Kha'Zix Q'sunun taban hasarı 60-160 arasından 70-170 arasından çıktı. Çok gereksiz bir buff. Açıkça söyleyeyim bu arada, ben hani bir süredir zaten dövüşçü gibi eşya dizilimi yapan Kha'Zix'i öneriyorum. İlk Q evolve'ladınız, sonra ulti evolve'ladınız Kha'Zix'i. Fakat Q Kha'Zix, şimdi düşünün. Kha'Zix'in birebir yeteneği, birebirleri kazanabilmesini sağlayan yeteneği Q'su. Haritadaki görevleri kesebilmesini sağlayabilen yeteneği Q'su. Orman dönebilmesini sağlayan yeteneği büyük oranda Q'su, biraz W'su. Herhangi bir teamfight'te birini düşürmesini sağlayan yeteneği Q'su. Aslında şampiyonun her şeyi Q'su. Birini izole edeceksin, onu da Q ile avlaman gerekiyor. Korkularından beslenle avlanman gerekiyor. Şimdi böyle bir yeteneğin hasarını, taban hasarını, bakın son seviyesini düşünün sadece. 160'dan 170'e çıktı. Oransal olarak da aslında büyük bir artış bu. Ve Kha'Zix'in bir maç içerisinde ne kadar fazla Q'ya bastığını düşünecekseniz, yani düşünecek olursanız, şöyle söyleyeyim size. Hecarim'in, yani mesela Hecarim daha ekstrem bir örnek ama Hecarim'in Q'sunun 5 hasar artması demek, oyun boyunca Hecarim'in 5000 falan fazla vurması demek. Çünkü çok fazla basıyorsunuz bu yeteneklere. Kha'Zix için de bu geçerli. Ben Kha'Zix'in Pro Play'e gelebilecek sınırda olduğunu düşünüyorum bu arada. Sadece orada şöyle bir problem var. Takıma bir şey sağlamıyor Kha'Zix. Ama Pro Play'de onu farmer olarak da kullanabilirsiniz. Onu da ekleyeyim. Yani gayet iyi bir farmımız var. Özellikle 6'dan sonra iyice deliriyor zaten. 6'ya kadar okey bir hızda dönüyor. Kabul edilebilir bir hızda dönüyor. 6'da Q'nuzu evrimleştirdikten sonra kontrolden çıkıyor bu arada şampiyonun temizleme hızı. O yüzden Pro Play'de belli bir farmer olarak da değerlendirilebilir ama takıma çok bir faydası olan bir şampiyon değil. Genelde kendine çalışan bir. Sonuçta tasarım olarak bir suikastçı. Ha, benim önerdiğim tabii ki kan içen üzerine kara baltalın dövüşçü şeklinde oynadığı bir eşya dizimi. Onunla da oynayabilirsiniz. Ben o şekilde takıma belli oranda fayda sağlayabildiğini düşünüyorum. Çünkü zaman kazanıyor. Rakibi oyalıyor, sıkıştırıyor falan. Pro Play'e tabii ki gelmesi zor ama solo queue'daki en iyi jungler olma noktasına geldiğini düşünüyorum Kha'Zix. Bununla beraber. Bakın en iyi.
Kog'Maw pasifi artık ünitelerin içinden geçiyor. Zaten yani bu kadar yıldır niye var? Ya bu pasifi değiştirin. Ya. Bomboş pasif bu arada. Ölünce adamlara patlayabileceğiniz bir minik Kog'Maw çıkarıyor yani. Onun hasarı da arttı. 125-500 arasından 140-650'ye çekildi. Hiçbir şey olmaz. Q'sunun bekleme süresi 1 saniye düştü. Bu önemli. Özellikle AP Kog'Maw oynamak istiyorsanız önemli. Aynı zamanda E'sinin de erken seviyelerdeki mana bedeli düştü. 60-100 arasından 40-100 arasına çekildi. Yavaşlatma miktarı da arttı. Bu da tabii ki AD oynamak istediğinizde de nişancı oynadığınızdaki hali için de geçerli. Koridor aşamasında biraz daha kolay kullanabilmeniz anlamına geliyor. Çünkü özellikle Kog'Maw'ı AD carry gibi oynuyorsunuz. Yani nişancı pozisyonunda oynuyorsanız E zaten en, en geç güçlendirdiğiniz yeteneğinizde. O yüzden her attığınızda 20 daha az mana ödeyeceksiniz. Yavaşlatmanızda %10 daha fazla artık. Yani totalde %20'den %30'a çıktı. Güzel buff. W. Leona. Önce Leona sonra W demem lazım. Niye W Leona dedim bilmiyorum. Verdiği zırh ve büyü direnci arttı. Büyü hasarı da arttı. İlave zırh ve büyü direnci. Bu arada Leona'nın özellikle bu yeteneği zaten bu konuda çok ayarlanan. Yani Leona'yı ayarlarken genelde W'dan ayarlamaya çalışıyorlar. 15-35 yerine 20-40 arasında şey veriyor. Zırh veriyor. Aynı şey büyü direnci içinde geçerli. Zırh ve büyü direnci aynı anda veriyor. Keşke tek maddede yazsalarmış. Hasarı da 10 arttı her seviyede. Hasar konusunda zaten bir eksiklik yaşamıyordunuz ama Leona'nın asıl olayı dayanıklılıktır. Girdiği zaman genelde diğer desteklerden farklı olarak ölmezdi Leona. Şu an ölüyordu. Ölmesin diye bir değişiklik. Lilia büyük buff yiyen şampiyonlarımızdan bir tanesi. Görüntüde küçük gözükebilir ama büyük olduğunu söyleyeyim size. Canavarlara yönelik pasifinden gelen hasar arttırıldı. 50-150 arasından 70-150 arasına çekildi. Not da yazmışlar bu arada. Bu güçlendirme birinci seviyede 1328 veya daha yüksek canı olan canavarlara karşı %40'a kadar, 949 veya daha düşük canı olan canavarlara karşı ise %0 kadar hasar artışı anlamına geliyor. 1100 canlı keskin gaga hariç kırmızı, mavi, bunlar güçlendirme. Gromp, kayacıl ve araca kurt kamplarının hepsinin azami can sınırı, hepsi azami can sınırını aşıyor. Yani bizim yerimize aslında işimizi yapmışlar. Yani Lilia'yı ormanda oynamak istiyorsanız orman temizleme hızınız daha şimdiden arttı. Çünkü daha fazla vuracaksınız. Ama bence asıl Lilia için önemli olan nokta iyileştirme miktarı arttı. Hem de canavar gibi arttı. Canavarlardan elde edilen iyileştirme miktarı seviyeye bağlı olarak 24-75 arasından 39-54 arasına çekildi. Fakat yetenek gücü oranı %5.4'ten 15'e çıktı. Şampiyonlardan aldığı iyileştirme miktarı ise 620 arasından 690 arasına çekildi. Yetenek gücü oranı %18'den %30'a çıktı. Şimdi bu Lilia'nın tam bir fight'ın içindeki AP dövüşçü olarak oynanmasına sebep olacak.
Ve bu şimdi orman için yapılmış gibi gözüküyor değil mi değişiklikler? Fakat şampiyonlardan gelen iyileştirmesi de arttı. Bunu unutmayın. Bu da özellikle üst koridorda bu kadar tank seven insanların olduğu bir ortamda çok rahatlıkla tercih edilebilecek bir eşya. Özellikle böyle hibrit eşya dizilmeli. Yani Lilia'nın manaya da ihtiyaç duyuyor. Diyelim işte asırlık sopa üzerine uğursuz koruma aldınız. Ciddi anlamda can miktarınız var. Çok ciddi anlamda kendinizi iyileştirebiliyorsunuz. Bu sizin savaşta daha uzun kalmanızı da sağlayacaktır. İşte asırlık sopadan gelen iyileştirme falan filan derken Lilia çok tehlikeli bir noktaya gelmiş olabilir. Bu özellikle şampiyonlardan gelen iyileştirme miktarının biraz el ayarını kaçırabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yani 30 fark var arada. Hesap yaptığınız zaman aslında yetenek gücünüzün 250'ye gelmesi gerekiyor. 18. seviye için. Aralarda tabii ki başka şeyler var. Ama 250 yetenek gücü bir şey değil ki abi. İki eşya doluyorsun zaten. Sorun oradan kaynaklanıyor. Bu da tabii ki doğal olarak çok iyi bir güçlenme miktarı da sağlayacaktır. Orman içinde, tek bir koridor içinde çok iyi bir buff olduğunu düşünüyorum Lilia adına. Onun da meta'ya döndüğünü düşünüyorum bununla beraber. Malphite. W'nun güçlendirilmiş saldırı hasarı azaldı. Biçme hasarının zırh oranı azaldı. W Max'layan Malphite'ler için bir önlem. Eğer ki mesela işte Gnar, Kennen'a karşı oynuyorsunuz koridorda. Q fullleyerek oynuyorsunuz. Hiçbir şey olmadı abi size. Siz hala oynamaya devam edebilirsiniz. W'nun aldığı buff'tan sonra biz ipin ucunun kaçtığından bahsetmiştim orada. Çok bufflandı demiştim bu yetenek. Onu ayarlamışlar. Özellikle ilerleyen seviyelerde ayarladılar. 30-90 arasından 30-70 arasına çekildi. Şeyi güçlendirilmiş saldırının hasarı. Biçme saldırısında yani arkaya seken hasarında zırh oranı %5 düştü. Çok problem değil. Hatta hiç problem değil. Nidalee taban zırhı 4 arttı. Zırh büyüme oranı 0.3 arttı. Ormanda biraz daha rahat ve sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Bu arada Nidalee özellikle yüksek elo'da zaten oynanan bir şampiyon. Fakat eski gücünde değil Nidalee. Düşük elo'lar için de bu buff'ın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü Nidalee oynamak zor zaten, düşük elo'da çok oynayan da olmuyor. Gelelim Yaman'ın bence en büyük değişikliklerinden birine. Poppy şimdi çok küçük gözüküyor aslında değil mi? Hedefin canına Q'su sarsan çekiç. Hedefin canına bağlı hasarı %8'den %9'a çıktı. Şimdi %1'lik bir hasar. Shen'in Q'sunun hasarını %yarım azalttıklarında veya arttırdıklarında Shen'in meta'ya girip çıktığını unutmayalım. Shen bunu 3 kere kullanıyor. %yarım totalde %1.5'luk bir fark ediyor. Poppy de bu Q yeteneğini sürekli kullanıyor. Kha'Zix'te örnek olarak verdim yani. Ne kadar basıyorsun bu yeteneği diye. Her şeyde sürekli kullandığı yeteneği Q. Koridorda oynarsanız minyon temizleme beceriniz. Adamla takas beceriniz. Ormanda oynarsanız ormanı böyle temizliyorsunuz. Görevleri bununla alıyorsunuz. Teamfight'ta birilerini kesmek istediğinizde bunu alıyorsunuz. Ana yeteneğiniz yani bu. Çok önemli bir buff.
Hem ormanda hem tekli koridorda işe yarayacağını düşünüyorum. Bu arada tekli koridorda da bazı eşleşmeler var. Poppy'nin onlara karşı da çok çok daha işine yarayacaktır. Yani Jax'a karşı falan çok çok daha rahatlıkla oynanabilecektir. Valla şöyle söyleyeyim. Özellikle pro sahne için Poppy esnek bir erken seçim olmuş olabilir. Orman ve üst koridor arasında değişecek şekilde. Bu arada W'sundan aldığı ilave dirençlerin miktarı da %10'dan %12'ye çıktı. Canı %40'ın altında ise %24 ilave direnç geliyor. Rakan taban zırhı azaldı. Zırh büyüme oranı azaldı. Çok küçük değişiklikler, Rakan hala rahat rahat oynanmaya devam edecektir. Taban zırhı 2 düştü. Zırh büyüme oranı 0.2 düştü. Kozmik hızlandırıcı. Onda bayağı bir değişiklik var aslında. Eşyaya mini bir rework atıldı. Yani bir AP eşyası ve yetenek hızı, hareket hızı veren bir AP eşyası olarak kalması istendi. Fakat kullanış alanını değiştirdiler. Şimdi önceden bir rakip şampiyonu 3 tane farklı otomatik saldırı veya yetenekle vurduğunuz zaman bir hız alıyordunuz. Şimdi bir şampiyona hasar verdiğiniz zaman, ama zamanla verilen hasar hariç. Yani Anivia ultisini attım, o bir yük biriktirmiyor bana. Yani o her seferinde her ulti tiklediğinde yük veriyor şeklinde değil. En fazla 4 yük biriktirecek şekilde sonraki 5 saniye boyunca her 1,5 saniyede %2,5 hareket hızı kazanıyorsunuz. Tamam mı? Totalde %10 hareket hızı kazanıyorsunuz. 4 yüke ulaştığınızda %10 daha hareket hızı alıyorsunuz. %20'ye çıkıyor. Adamı vurmaya devam ederseniz bu şeyi almaya devam edebilirsiniz. Ona da bir not yazmışlar. Yüklerin belli aralıklarla kendi kendine birikmesi için bir kez hasar vermeniz yetiyor. Yani adamı vurdun, savaşta kaldığın sürece o hızı almaya devam ediyorsun. Çok güzel. Sonrasında tam yüke ulaşmak için kısa bir gecikmenin ardından yalnızca bir kez daha hasar vermeniz gerekiyor. Yani ikinciyi vurmanız gerekiyor. Zaten hani 5 saniye ya, sonraki 5 saniyede birikiyor diye. 1,5 saniyede bir geliyor. 6 saniyede totalde maksimuma çıkabiliyorsunuz zaten. Yani sizin 6 saniye içerisinde adama 2 kere vurmanız gerekiyor totalde. Kime vuruyorsanız. Bunu açıklamışlar. Şimdi bu değişiklik kime yarar kime yaramaz? Ben size söyleyeyim. Mesela Sylas'a hiç yaramaz. Çünkü Sylas zaten rakiplerini rahat rahat yakalayabilen, onun üzerinde kalabilen bir büyücü. Hareket hızından faydalanan büyücülerden bahsediyorum şimdi. Normalde hani bunu daha önce aldığını bildiğimiz şampiyonlar. Ama mesela Ahri'ye inanılmaz yarar. Neden Ahri'ye inanılmaz yarar? Artı şunu da söyleyeyim. Ahri'nin bence bununla beraber, bu eşyayla beraber artık Everfrost almasına gerek yok. Hep buz almayın. Yani ben zaten çok sevmiyorum Ahri'nin vuramayan build'ini ama Liandry üzerine bunu aldığınız bir senaryoda Ahri'nin şimdi yakma hasarı falan geçsin. Bir kere zaten Liandry'yi hani o belli bir süre savaşta kaldıktan sonra %10 ilave hasar kısmı alıyorsunuz. Onu almak çok kolay. İkincisi Ahri ile birilerine vurabilmek de çok kolay.
Yani hiç olmadı zaten ulti oto yapıyorsunuz, oluyor. O yüzden özellikle Ahri gibi şampiyonların yani pozisyon alma becerisinin önemli olduğu ve mesela menzilin çok uzun olmadığı. Şimdi atıyorum mesela Azir'i almazsınız. Menzil avantajınız. Ama mesela Viktor'u alırsınız. Pozisyonun becerisinin de ihtiyaç duyduğu bir şampiyon için çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü %20 hareket hızı veriyor. Bu arada son dönemlerde benim çok hani söylediğim, bahsettiğim konulardan bir tanesi, ben League of Legends'da hareket hızının insanlar tarafından yeterli değeri görmediğini düşünüyorum. Hareket hızı, yani oyunda hızlı koşmak çok şeyi değiştiriyor. Ve bu eşya size %20 veriyor. Şimdi %20 hareket hızının ne kadar olduğunu şöyle anlatmaya çalışayım size. Hızlı koşan şampiyonlar, mesela Lee Sin, mesela Pantheon, mesela Master Yi. Normalde hani base hızları yüksek olan şampiyonlar. Bir de yavaş olanlar var. İşte Gragas, Anivia, Nautilus gibi. Tamam. Bunların arasında yaklaşık 20-25 falan fark oluyor. 20-25 ne kadar ki diye düşünebilirsiniz. Yani en hızlı şampiyonla en yavaş şampiyon arasında kaliteli bot aldığı zaman veya botsuz olduğu zaman veya ikisi de çarıkla gezdiği zaman aradaki fark hemen hemen bu kadar. Yani 20-25 hareket hızı kadar. Şimdi %20. 390'la koşan bir şampiyon hızlılardan biri olduğunu düşünebilirsiniz. 390. 380'le koşanlardan olun. 380'lik olsun. Çok hızlılardan olmasın. Yavaşımsılardan olsun. Tamam, 380 kaliteli botla koşan bir şampiyon. 76 hareket hızı alacak abi. Bakın en hızlı şampiyonla en yavaş şampiyon arasında 20-25 fark vardı. Bunun 3 katı kadar hareket hızı farkı olacak. Bunun ne büyük bir fark yarattığını, kimi yakalamak istiyorsanız yakalayabileceğinizi görebilirsiniz bundan. İkinci nokta hareket hızı. Yani şampiyonunuzun bir saniyede kat ettiği mesafe sizin yetenek atışlarından kurtulmanız için, iyi pozisyon alabilmeniz için o kadar faydalı bir istatistik ki. Ben eşyanın hala direkt olarak alınacağını düşünmüyorum. Yani ana eşya belki olmayacak. Fakat bazı şampiyonlar için bir noktada öyle etkili olacak ki o şampiyonlar yüzünden nerflenecek bence bu hareket hızı miktarı. Hatırlatayım. Luden ilk çıktığı zaman şu anda %15 veriyor. Yanılmıyorsam %25 hareket hızı veriyordu. Hani patlıyor da bir size bir hız geliyor ya. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tabii bayağı zaman oldu çünkü. Ama onu nerflediler. Onun nerflendiğini hatırlıyorum. Hareket hızı özellikle ki savaşın içerisinde yani istediğiniz zaman alabildiğiniz bir hareket hızı. Abi Şurayla niye alınıyor sürekli? Çok önemli bir istatistik. Bazı şampiyonlar için çok çok etkili olacağını düşünüyorum Kozmik Hızlandırıcının. Ve onlardan dolayı da bir noktadan nerfleyeceğini de düşünüyorum.
Evet. Yama notlarımızın sonuna geldik. Hızlı bir özet yapalım. Kozmik hızlandırıcı çok iyi oldu. Rakan'a hiçbir şey olmaz. Poppy çok güzel buff. Nidalee hayatımızda bir şey değişmez. Malphite Q fullleyerek oynamaya devam edebilirsiniz. Lilia hem teknik koridor hem orman için buff. Leona hoş buff ama çok hayatımızda bir şey değişmez. Kog'Maw'dan hiçbir şey olmaz. Kha'Zix solo queue'da korkun, banlayın. Benden size tavsiye. Kayn, Kha'Zix banlandıysa Kayn banlayın. Ya da belki önce Kayn de banlayabilirsiniz, bilmiyorum. Mavi Kayn için. Jarvan nerf hayatını çok etkiler mi? Sanmıyorum ama nerf'tür. Janna özellikle koridor için çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu buff'un Garen'den hiçbir şey olmaz. Yani değişiklik olmaz. Garen'i gene oynamak istiyorsanız oynayın. Ezreal'da bir şey değişmez. Aurelion Sol'da bir şey değişmez diyelim. Ve yama notları incelememizin sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.